Anneniz nerede çocuklar?
Daha hazırlanamamıştır baba.
Şu güzelliğe bak, güzelliğe. Kraliçem benim.
İnanmıyorum.
Günaydın.
Ya insan annesini kıskanır mı ya?
Gel anneciğim. Gel böyle.
Önce bir kralı öpeyim.
Aa, benim gönlümün sultanı.
Hadi öyle ayakta durmayın, oturun. Afiyet olsun.
Mehmet Bey siz kaşarlı seversiniz.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Ben bilirim.
Ben de istiyorum Fatoş.
Hanımım sabah erkenden kalkıp sizin en sevdiğiniz poğaçalardan yaptım.
Sen yaparsın da güzel olmaz mı?
Alanur şu salatayı uzatsana.
Al babanın sevdiğini.
Babacığım, ah. babacığım. Ama burada ne var? Bakın bak annem yapmış bunu.
Estağfurullah.
Ama ben de yumurta yaptım, muhakkak yiyin.
Tamam yiyeceğim sana.
Yumurta yemeyenler görüyorum. Lütfen o yumurtalar yensin küçük hanım.
Oh eline sağlık, eline sağlık. Yiyeceğim.
E o zaman afiyet olsun benim güzel ailem.
Afiyet olsun herkese.
Anne.
Selçuk'la Mina nerede Fatoş?
Ee, Selçuk Bey kahvaltıya inmeyeceğim dedi. Mina da hazırlanıyor.
Size afiyet olsun, ben çıkıyorum.
Nereye Mina?
Dışarı çıkıyorum anne, bu ev beni biraz boğuyor da.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Geç otur şuraya.
Niye? Bu evde herkes kafasına göre hareket etmiyor mu? Bir tek bana mı sözün geçiyor anne?
Sen benim sabrımı mı zorluyorsun? Geç otur şuraya.
Oturmuyorum anne. Oturmayacağım. Kusura bakmayın, ben sizin kadar rahat olamıyorum.
Kimsenin rahat olduğu falan yok Mina. Otur bir yüzünü görelim. Nereye gideceğini söylersin, uygunsa gidersin.
Son zamanlarda yaşadığımız her şey ailemize çok mu uygundu abi?
Kes sesini Mina.
Kesmiyorum. Anne kesmiyorum sesimi. Sen beni susturup beni zapt etmeye çalışacağına babamı zapt etseydin. Belki o zaman o da burada oturuyor olurdu. Senin hiç mi suçun yok bu olanlardan?
Mina tamam.
Herkes yerine geçsin. Herkes.
Gel abiciğim. Otur. Fatoş, Selçuk'a söyle gelsin, konuşacağız.
Tabii.
Buyur.
Teşekkür ederim.
Evet. Hatice biraz bir şeyler bahsetti bize. Bir de senden dinleyelim bakalım bu işin önü arkası nedir?
Sen nereden tanıyorsun Hatice'yi? Hayır daha bir hafta olmadı mı bu işe başlayalı?
Hı.
Biz internette tanıştık Firdevs Hanım.
Demek ondan. Eli bik bik telefonda. Ben anladıydım da neyse. Ailenle mi yaşıyorsun çocuğum sen?
Ailemle uzun yıllardır görüşmüyoruz efendim. on dört on beş yaşından beri elimden geldiğince kendi ayaklarım üzerinde durmaya çalışıyorum.
Niye görüşmüyorsun ki ailenle? İnsan ailesiyle görüşmez mi hiç?
Bak şimdi delikanlı. Benim kızım benim gözümün nurudur. Onu inciten, kıran, üzen kim olursa olsun gözünün yaşına bakmam. Onu karşıma alırım, canını da yakarım. Hele hele benim kızımın duygularıyla biri oynarsa...
Asla efendim. Asla. Benim niyetim ciddi. Eğer izniniz olursa kızınızla evlenmek istiyorum.
Beni emretmişsiniz.
Otur Selçuk. Selçuk. Yaşadığımız şeyler hiç kolay şeyler değil. Farkındayım. Öfkelisiniz, kızgınsınız, üzgünsünüz. Herkese, her şeye karşı tepkilisiniz. Anlıyorum. Ama bu yaptığınız doğru değil. Biz bir aileyiz ve ne yaşarsak yaşayalım bir arada olmak zorundayız.
Ya ne ailesinden bahsediyorsun? Ne bir aradası abi? Nerede bu ailenin babası? Ha? Ben göremiyorum da.
Selçuk.
Ne Selçuk ne? Sen bizim babamız değilsin, tamam mı? Öyle davranmaktan vazgeç.
Beni babanız gibi davranmak zorunda bırakmayın o zaman. Babam bir hata yaptı. Bunun bedelini hepimiz ödüyoruz. Bir tek siz mi kızgınsınız? Siz mi üzgünsünüz? Siz mi sinirlisiniz? Ben de hayal kırıklığına uğradım. Ama bu sofraya oturmayarak, birbirimizi kırarak doğru olanı yapmıyorsunuz. Bundan sonra herkes eskisi gibi bu sofraya oturacak. Derdi olan varsa bağırıp çağırıp değil, gelip insan gibi konuşacak. Beni bir daha böyle bir konu için konuşmak zorunda bırakmayın. Herkese afiyet olsun.